Evet arkadaşlar, selam. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber önemli bir şey yapacağız. Brainrot Evolution'da. Ben Goat Galaxy'ye geçtim, bilmeyenleriniz varsa. Aa, video çekmediğim için şey yapmıyorsunuzdur. Bir tane adam da beni kastırdı arkadaşlar ve ben de şu an şeyim. Neydi onun adı? Heh, Kakasito Satellito arkadaşlar. Ve yani gizli karakter çıkardım falan da yani çok olmadı. Ve Hmm, neydi? Hı. Şey almam çok az kaldı ve şu kombinasyon almam az kaldı ve bugün sizle beraber Frappo, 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 Frappuccino hastasını alacağız. Bakın normalde biz bunu alıyoruz ama bakın burada Prestige Frappuccino Assassino gözüküyor. Bunu al dediğim zaman gördüğünüz gibi dört yüz Robux istiyor. O yüzden şimdi burada Frappo, Frappo, Frappuccino Assassino alacağız ve ben bu arada Trinket'ta bakın gördüğünüz gibi en e, neydi bakayım. Hı. En iyi etkinlik takısı sıfır nokta sıfır beşli çıkardım şunu. Bu çok değerli. Ya sıfır nokta sıfır beşlik.
Bekle. Bir gel. Şuna tıklasana bir. Şuna nasıl oluyor?
Bunun için şey lazım.
Ha.
Ve tıklıyorum arkadaşlar. Bastım. Aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun ama bunu alamıyoruz. Şimdi sonraki sezonu bekleyeceğiz. Beklerken de bu Latin X'in kombinasyonu almaya çalışacağım. Ben de şu Lifter Çiki Çiki ve K K K K var, bir tek diğeri eksik. Şimdi hemen bir seçelim.
En çok olan karakter ne?
Hala Dojo.
Dojo mu?
Bakayım. Evet, hala şu an Dojo. Nasıl yürüyor? Ha, böyle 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 yürüyor. Tamam. Vuruşu nasıl? Ha, etrafına dönerek, tamam.
Kaç vuruyor bu?
Kaç vuruyor? Oo, otuz iki U D. U D. Çok güzel vuruyor. Hemen bunun gizli indeksini toplayalım. Bakayım nerede? Gizli indeksi. Yani Frappo, Frappo, Frappuccino, Assassino. Hemen Dojo'nun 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 Assassino'nun ve Latin kombinasyonun hemen üstünde. Ve pulu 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 penin yanında arkadaşlar. Ya yeni gizli karakterimiz hayırlı olsun. Bu şekilde vuruyor gördüğünüz gibi. Vuruş animasyonu da bu şekilde. Elinde bir tane çatal, diğer elinde de bıçak var. Biraz seslendireyim. Biraz sesi kısık gelmiş olabilir. Ay kalem açtım.
Frappo, frappo, frappuccino assassino.
Böyle frappo frappo frappuccino assassino. Hemen bir yüzde bir yüzde bir toplamaya çalışacağım şurada. Burada dört tanesini aynı anda vuruyor. Şuna vurmuyor ama. Heh, tamam vuruyor.
Ayrıca Mastodontica Telepidon olduğumuz zaman ben video açarım ve şu ability yaparız. Buradaki ability seksen bir level. Ben şu an seksen levelim. Neyse arkadaşlar, şöyle hatta yavaşça bir dış görünüşünü göstereyim. Bakın böyle bir kahve. Gördüğünüz gibi. Şöyle üstünde milkshake var. Kahve mi ne? Milkshake gibi bir şey. Bu şekilde bir görünüşü var. Elinde çat, bir el, öndeki elinde çatal, arkadaki elinde bıçak tutuyor. Ve dönüyormuş gibi kendi etrafında vuruyor. Ama siz bunu tamamladığınız zaman bu gelişmiş alamıyorsunuz. Ama bakın ikisi de aynı hasar vuruyor. Gördüğünüz gibi bakın iki yüz yirmi beş milyar, iki yüz yirmi beş milyar. Ama bu yüzde seksen beş, elli bir arasında yüzde seksen beş, bu yüzde yetmiş beş daha güçlü. Ay takas geldi. Ne verecek? Bir şey vermeyecekse iptal edeyim. Vermedi. Neyse. Böyle işte arkadaşlar. Şöyle hatta yürüyüşünü de göstereyim sizlere. Bu şekilde de bir yürüyüşü var. Bir trinket çevirelim isterseniz bu yeni şeyimizde. Bakın kaç tane, elli dokuz tane varmış. Yeni bir trinketlardan çevirelim. Trinket çevirelim. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Şansımızı deneyelim. Kaç? yirmi dokuz kaldı iki kez. Ha, yüzde onlu çıkarmışız. yüzde yirmilikmiş. yüzde onluk. Ha, yüzde onluk yok. Ha, yüzde yirmilik en iyisiymiş zaten. Bir kez daha çevirdik. Tamam. Şimdi diğer trinketlardan da çevirelim ki şeyimiz artsın. Odin Limpus. Odin Limpus. Aha burada. Aha bakın isterseniz bir boss şey kesin. Ki öldürme şekli de bu şekilde. Yok etme. Öldürme, kesme. Siz ne diyorsunuz artık? Ben yok etme ya da kesme falan diyorum. Bu şekilde. Ferro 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 sor kesiyoruz ve demir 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 savur olmuş ismi. Bu şekilde vurma şekli. Hemen. Aa, burada çevirmemişim ve yüz otuz dört tane var. Hemen çevirelim. Güzel bir şey gelir belki. O tekte bir şey geldi. Kaç bu? Kaçlık? O tekte yüz otuz üçlüyü çıkardık. Ay. Trinket çevirelim ki arkadaşlar bunlar bizim eşeğlerimize yardımcı oluyor. Ama az da olsa, az da olsa yardımcı oluyor. Bu trinketleri yani siz de çevirin. Oyuna yeni geldi. Bu, bu güncel onunla bu güncellemeden önceki güncellemeden önceki bu güncellemeden önceki güncellemeden önceki güncellemesi geldi. Şimdi hepsini harcayana kadar çeviriyorum arkadaşlar. Kötü şeyler geliyor ama yine de ben çeviriyorum. Hadi ya şu mavi gelecekti.
Herhalde sizde varsa arkadaşlar gelmiyor bakın. Bu geldi mesela. Ha, geliyormuş. Ben biraz hastayım arkadaşlar. Burnum akıyor sadece. Yorumlara geçmiş olsun yazabilirsiniz. Hah, yeterli paraya sahip değilsiniz. Hepsini bitirdik. dört paramız kalmış. En iyisi yüzde yirmilik. Şimdi diğer trinketlardan çevirelim. Nükleer Kore'de tam daha ticket varmış. İşte trinket. Ticket. Bilekle karıştırdım. Ha, gelin indeks toplayalım bir. Bakalım. Eleman diyor ki Relix de atmış. Tamam. Altı tane şey almışız demek ki. Fer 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 keselim. Ha, bu tarafa tut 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 var. Bakın yan olarak mesela vurabiliyorum. Bu arada sezon yedide şuraya geldim. üç ondayım ve burası on beş. Hı. Şeyimiz neredeydi? Şuradaydı. Nuclear Blinked. Upgrade diyor. Upgrade. Ha, bunu upgrade yapıyormuşuz. Anlamadım, neyse. Nükleer Kore, şiletler, bisikletler mania. Şiletler mania. Burası Garamara mania'ydı. Türkçesi de dil bilgisiydi. Arkadaşlar daha dün sonra falan oyundan kaldırılmadı. Hem şu Ferro Ferro sorunun arkasında zaten. E şimdi burada T T S vardı arkadaşlar. O eski oynayanlar bilir. Taşlı Tera kolyesi ve şu yankılar evi yoktu. Eskiler bilir. Ha, bu da yüzde yirmilik çıkarmışım. Mesela çevirelim. Ha, bu geldi. Ya o da yüzde yirmilik. Burada da hepsini harcayacağım arkadaşlar. Güzel bir şey çıkarsa. Hayır ya, şey çıkacaktı. Başka güzel, daha güzel bir şey çıkacaktı. Tam güzel şeylerin yanında dur, tam duruyor arkadaşlar ya. Daha çok video gelsin yorumlarda yazın. Hadi bit artık. Etkinliğe başlayacak altta. Ama güzel bir şey çıkaramadık ki arkadaşlar. Hep bunu çıkardık sadece. yüzde yirmilik o da. Şurada bir şey, güzel bir şey vardı. Petlerim niye havada benim? Neyse. Kapatayım bakalım kaç oldu.
Ya üç yüz on dört. Oo. Neyse. Yine de çevireceğim. üç yüz on dörtten güzel bir şey çıkarırız. Ama hala yüz yirmilikteyiz yani. Bu nasıl bir şey? Hadi güzel bir şey. Ay. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Ya anca yüz yirmilik geliyor arkadaşlar ya. Anca yüz yirmilik geliyor. Ya hayır ya. Kaçırdık arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir de bunları ekstra şey olsun diye kazanıyoruz. Mesela bakın göstereyim. Bu sıfır beşe tıklıyoruz. on beş, yirmi beş ve yirmi beş veriyor gördüğünüz gibi. Ama hala şunu çıkaramadık. Tinker Trinket. Neyse çevirelim arkadaşlar. Bayağı bir bitirmişiz bayağısını. İstemiyorum takas. Ah, güzel bir şey geldi. Bakın güzel bir şey geldi. Bakalım. O yüzde beşli çıkarmış. İkinci sırada ne var? Bulaşma Trinket. Aynı tam ortası dolu, tam onu çıkaracaktık. Ha, yüzde beşli çıkardık. Bu nasıl bir şey? Bak istesem gelmez arkadaşlar. Bakın yüzde beşi çıkardım. yüzde beşli geldi şimdi. <coughs> Neyse bitirelim de bunlar şey yapmasın. <coughs> Hadi ya etkinlik başlayacak. Bit artık. İnşallah güzel bir şey başlar da. Bakalım. Kaç olmuş? elli dört tam. Son dört tane. Son beş tane. kırk dokuz oldu. otuz üç. Şu an otuz üç. Yani yirmi üç. on üç. Daha çeviremez. Daha çeviremez. Hı. on da on saniye kalmış. Neyse bekleyelim.
Frapo, Frapo, Frappuccino, Assassino, Los Crocodilos işte bu. <coughs> Los Crocodilitos desen kabum. Desen kabum. Artık buradaki görevleri yapmayacağım arkadaşlar. Kendisi tamamlasın tamamlasın. Aha. Tralalero Ocean'a gidelim. Abi bekle, şuna bir kez vurdum yeter. Yani Fera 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 sonra bir kez vurursanız başka biri Fera Fera sonra eğer keserse siz şey yapabiliyorsunuz. Size de geliyor yani. Mesela bir kez vurdunuz. Sonra başka biri geldi. Fera Fera sonra öldürdü. Size de geliyor o zaman. Bir kez vurduğunuz için. Size oyun sizi de kesilmiş sanıyor. Bu normal bir şey mi? Bug mı? Bilmiyorum. Ee, Bombardino server. İşte server. Bombardino kanalı. Geldik. Aga be eskiden buradaydık. Tigre'nin muhtemelen dolmasına dört dakika kalmış. İşte Tigre'ni Greyfurt'un. O bende de var arkadaşlar. Bu arada onu da çıkardım ben. Göstereyim isterseniz. Hatta onunla oynayalım.
Tigruli Grapefruitoni. R R R.
Bakın burada gördüğünüz gibi. Benot A B S S. A B S. Evet. Şuna bir kez vuralım. Vurdum. Hadi arkadaşlar Los Crocodilos çıkarabileceğiz mi acaba? Los Crocodilos'un çıkma şansı sıfır nokta beş. Yani yüzde birden de düşük arkadaşlar. Yani oyuna zaten hep bir sürü çok düşük şanslı karakter şeyler geldi arkadaşlar. Mesela Los Alesios falan. İlk önce Golden Star var ya arkadaşlar. Onu eskiler bilir. O ilk sıfır nokta beş karakterdi. Sonra ondan sonra Hippopotamus Sparmakitino geldi. sıfır nokta beşlik. Ondan sonra neredeyse gelen tüm karakterler öyle oldu. Bir sürü sıfır virgül beşlik karakter var oyunda. Mesela Cadılar Bayramı'nda Dracula Dracula da öyleydi. Los Pakinkitos da öyleydi. O Globo'ya gitti. Ben de böyle A B S'ye gideyim. Bakayım ha burada hiç yok. O zaman e, Patapim Park. Hayır böyle ben seksen levelim. Bakmadıysanız. Brainrot City.
Ee, bakalım. Mana Mamara da vardı. Olayla gitti. Ben de o zaman Tralalero Ocean. Bak, bakın arkadaşlar bir kez vurduğumuz için birisi kes öldürmüş. Ve geldi bize. Hiç, hiç yok mu ya Doktor Hocası? Varmış şurada bir tane. Kaç oldu? Bakayım. on tane olmuş bile, güzel. Bir, bir dakikamız kalmış ama. Çiklete manya. Burası Garamara Mania'ydı arkadaşlar. Voltlar bilir. Burası Garamara Mania'ydı. Burada hiç yok. Pilav merkezi. Burada hiç var mı? Burada da yok sanırsam. Ah geldi bir tane. Kaçtık. O dinlenin post. Ee, şurada bir tane. Evet arkadaşlar bir şeye geri dönüşelim.
Frapo, frapo, frappoçino assassino.
kırk saniye kalmış. Globo tepeleri. Globo tepeler ye seyahat. Bakalım burada var mı? Bunun hızı kaç? otuz. Evet ama otuz bu kadar yavaş olmamalı, neyse. Ben otuz üç beklerdim arkadaşlar. otuz bir, otuz iki, otuz üç beklerdim. Ama otuzmuş. Arkadaşlar bu arada Magia'nın katıldıysa ya Dojo'nun ve Magia'nın şeyinden sonra admin veriyorlar, Dojo'nun Assassin'i ve Magia'nın tankanı değişti. Aha. kırk saniye kalmış. Şunu gelip keselim hadi. Bu canı beş U diye herhalde ama ben tek atacağım herhalde ama neyse. O elli dört dakika mı? Doktor Öldürsün kaçmış? Bir yüzde yüz yirmi beş. Gelin açalım. Çıkanı da satarız zaten. Bir şantisi içelim. Hepsinden içtim. on üç tane. Hadi ya. Neyse çıkmadı. Eserleri gider satarız şimdi, şunu keselim de. Evet tek attım. Vuralım bir kez. Evet, buradan satalım.
Ay. Abi takas attı. Neyse şuraya gidelim. Aa, bir tane daha varmış. Şansa bak. Bunu da açalım. Çıkmayacak ama. Çıkmadı. Hı. Kendi evime hiç gitmedim. Belki orada kalmıştır. God Galaxy. Aha. Bakın tuttu. bir nokta beş D'de canı var. Peki Dojo'ya dönüşeyim. Ben Dojo'nun Assassin'e. Dojo'nun Assassin'e dönüşelim. O zaman daha rahat keseriz. Arkadaşlar ben bir de hmm, şu karakteri çıkarırsam The Thanksgiving kombinasyonu yapacağım. Bir de yaptıktan sonra ekstra şeyi alacağım bir de. Böyle K K K K var bir tane. Onu alacağım. E, aktifleştireceğim. Arkadaşlar bakın mesela siz şu özelliği göstereyim. Mesela envanter bakın. Wikipedia sekmeslerine benim Kika Kiko var ya mesela. Ben buradan gelip Kika Kiko'yu aktifleştirmeye çalışırsam bana bunu vermez ama iki yüz ellilik eserini verir arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. iki yüz ellilik eserinizi çıkaramadıysanız bunu kullanabilirsiniz.
Frapo, frapo, frappoccino assassino.
Böyle. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bugün işte gizli karakter aldık. Frappo, Frappo, Frappuccino, Assassino aldık ve katıldık işte etkinliklere falan geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.